Evet, 26 Haziran 2025 Muş'tayız. Abdülcebbar abimin arazisindeyiz.
Evet.
Bizim payitaht ekmekli kırmızı buğdayımızı ekti. Evet abi, bir görüşlerinizi alalım. Burası ne zaman ekildi? Suladınız mı?
Vallahi Ekim'de ektik.
Ekim'de ekti, düzlettin tohumu.
Evet. Tabii düzlettim.
Tamam, çok güzel.
O zaman aldım. Ektim.
Sulama yaptık mı abi arazimizde?
Yok, hayır.
Yapmadık.
Su, he.
Arazimiz kıraç arazi.
Baraj değil de suluydu, sulama yapmamışım.
Ha, sulama yapmadınız.
Evet.
Tamam. Hastalığa yakalandı mı?
Hayır.
Yakalanmadı.
Yok.
Peki soğuk gördü mü Muş bölgesi abi?
Evet, gördü ya.
Bayağı soğuk gördü değil mi?
Tabii tabii.
Etkilendi mi abi soğuktan?
Hayır.
Etkilenmedi maşallah.
Yok. Maşallah çok güzel oldu.
Şu anda görüntümüz bu şekilde. Başaklarımız güzel.
Güzel he.
İnşallah senin verimine de bakalım abi.
İnşallah.
Allah izin verirse.
İnşallah.
Peki memnun muyuz abi tohumumuzdan?
Evet.
Allah razı olsun. Tavsiye eder miyiz inşallah?
Sağ ol. Evet inşallah.
Peki çok teşekkür ettik.
Herkesin Tamam, sağ ol. Allah razı olsun.
Bir şikayetimiz olursa, yapacağımız şey olursa biz her zaman yanınızda Allah izin verirse inşallah.
Ama şu ana kadar şey yok. Maşallah çok iyi.
Evet.
Ne diyeceğim bir şey yok. Bakın verimi nasıl olacak?
İnşallah verimli de gelirsek verimli de geleceğiz inşallah.
O zaman da size haber veririm. Ya ben size haber veririm. Telefonu var bende bendizin.
Razı olsun. Tamam. Peki Muş'tan sevgiler saygılar efendim.
Ben yaparım. Sağ olasın, teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Sağ olasın. Allah razı olsun.